Hotraco Orion işlemcili panolarda içeride bulunan canlı tartımların kalibrasyonlarını göstereceğim. Öncelik olarak F6 tuşuna basıyoruz. Oradan değiştirme seçeneklerinin içine sağ tuşla giriyoruz. Girişler, çıkışlar, aşağı devam ediyoruz. Burada LCA var. LCA 1'de içine giriyoruz. Aşağı tuşla devam ediyoruz. Sağ tuşla birinci civciv tartımını kalibre edeceğiz şu anda. İçerideki tartım üzerinde herhangi bir ağırlık yok. Diyor ki kalibrasyon minimum. İlk önce boş kalibrasyonu yap. Aşağı tuşa bir kere basıyorum. Şu anda 0 kilogramda işte 1844 milivolt enerjimiz var. OK ile devam ediyoruz. Yukarı tuşa basıyoruz. Şu anda minimum kalibrasyonumuz gerçekleşti. Şimdi tekrardan ağırlık koyarak maksimum kalibrasyonunu yapacağız. Tekrardan ok tuşuna basıyoruz. Bu sefer kalibrasyon maksimum. Yukarı tuş. Tuşluyoruz. Şimdi ağırlığımızın üzerine 20 kilo koyacağız. Şu anda ağırlığımızın üzerine 20 kilogram olarak yazdık. Ağırlıkları koyalım. Ağırlıkları koyunca şu anda voltajımız yükselecek. Tartının üzerine 20 kilogram koyduktan sonra buradaki voltajımızın sabitlenmesini bekliyoruz. Yani tartımın sallanmaması gerekiyor. Sabitlendikten sonra OK tuşuna basıp maksimum kalibrasyonunu gerçekleştirmiş oluyoruz.